Ben aslında
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Brawl Stars yüklemeleri göstersem mi diyordum. Tabii ki de hayır. altmış saniye oynuyoruz bugün. Evet, bugün altmış saniye oynuyoruz. Bak kapan. Bugün altmış saniyede ne yapıyoruz? Ha, atomik hayatta hayatta kalmaya çalışıyoruz. Sesten hafif telif yiyebiliriz. O yüzden hemen girdiğimizi sesi kapatacağım.
Geri geldin ve yemek getirmedin. Harikasın. Bir tane su. Çok güzel. Herkes yemek istiyor. Açlıktan ölmek üzere.
Ben kapat. Kapat kapat.
Su isteyen yok mu? Yine gönderiyorum. Mary Jane'i göndereceğim. Bu minik sığınakta yapılabilecek çok fazla şey yok.
Su su tu tu tu.
Tamam. Bir şey yapalım. Ne yapalım? Kartlarla oynayın ya. kırk üçüncü gün. Bize yemek lazım.
Ayarlar.
Lütfen birisi takasa falan gelsin.
Audio.
Lütfen. Çok fazla suyum var ama yemeğim yok. Su. Hepinize su verelim. Açlıktan ölecekler abi. Herkese su verdim. Mary Jane kaçıyorum.
Oğlum bu ses nasıl kapanıyor?
Lütfen ölmeyin.
Kontrol. Otur.
Ve lütfen bir yerden bana yemek gelsin bugün. Lütfen. Hiç yemeğim yok. Ee, bir pazarlamacı uğradı sığınağımıza. Onun kıyamet öncesi zamanlardan hatırladıklarımızda bir sürü broşür vardı ve bize asteroid katına abi hayır ya, bu yalan söylüyor. Öldü biri kesin. Bugün öldü. Ölmemiş. Lütfen bugün yemek. Lütfen. Abi hiçbir şey yok.
Yapacağımız bir şey yok.
Sığınağımızın fotoğrafı ben bir muhasebeci olduğunu ama artık bir tüccar ve Universal olarak mücadelesi verdiğini söyledi.
Yeni oyun. Klasik. Klasik.
İki su şişesi.
Survival diyorum. Normal şeyler falan.
Suyumuz var mı?
Normal zorlukta oynayalım.
Olmayan su dolandıracak bu arada.
Bir şey olmaz.
Dolandıracak lütfen.
Normal zorlukta oynasak hiçbir şey olmaz.
Ve yemek kazanırız. Ne bileyim artık çaresizlikten. Aa, su kazandık lan. Adam sözünü tuttu. İyi. Ama hiç ihtiyacımız yok gerçekten.
Dört kişiyle başladık. Ekipmanlarımız güzel.
Tek bir kopyada kaçacaklar sığınaktan.
İngilizce olduğundan bir şeyler okuyamıyorum.
Hala kaçmamışlar ama gitgide yaklaşıyoruz ve maalesef hiçbir şey yapamıyoruz.
Dört bir yok. Beş günde bir beş günde bir yemek, altı günde suydu galiba.
Akşam yemeğimizi pişirmek üzereyken, tabii bunu akşam yemeği getirebilirse kapımıza biri vurdu.
Bilmiyorum, buradan bakılır.
Yani bir Hello.
İkinci gün birini dışarı göndereceğim.
Buna ne dersin? Ee,
Timmy, Mary Jane, Ted, Dolores.
verelim ya. Doldurabiliyoruz artık.
Tamam, suyu.
Artık hayatımızı kurtarmam lazım.
Tuzluğunuz yok.
Ve tuzu bitti sonunda. Aa, yemek. Yemek, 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 yemek. Çok güzel.
Bugün hazırlık yapacağız.
Tabii açlıktan aklımızı kaybetmek üzere.
Timmy.
Onun karnını doyuramayacağımızı anladı.
Gazmaz. Ee, radyo.
Bizi uzaklaştırmak yemek. Neyse. Bize de yemek veriyor. Susadınız mı peki? İkisi de susamamış.
Buna bakalım.
Sadece yemek istiyorlar. Yemek verdim.
Ne yapacaklarsa yapsınlar artık.
Teşekkür Geçmişte Herkes hayır, yaklaşmayın.
İngilizcem çok iyiydi. Ha, maske yap. Aferin. Çok güzel oldu.
Mary Jane, lütfen.
Oo, ama karşılığında iki yemekte iki su verdiler.
Bir şeyler getir. İkisi de hasta.
Çok iyi şans.
Kaptı.
Şimdi susadınız mı? Terzi aynen.
Devam. Ordu yine yayına başladı. Felaketzede gruplarından bir temsilci Yakınlarındaki belirlenen bir noktada onlarla buluşmamızı istiyorlar. Tamam, gel oraya.
Tamam o zaman. Beş günde bir su, altı günde bir yemek veriliyor. Dışarı temiz, sen gideceksin.
Ve geri dönüş yapacaklarını söylüyor.
Kitabı al.
Şeyler yemez.
Al. Şuraya git bakalım.
Ee, Dolores, ben size yemek vermiştim geçen ay. Bir gün daha idare edin be. Hadi lütfen, lütfen.
Bitti. Yarın size su vereceğim.
Lütfen ya. Getirmişsin, aferin sana. Bir tane de olsa getirmişsin. Mermi de getirmişsin. Güzel.
Ne denir ona? Yarın.
Su getir.
İnşallah the end deme de. Hatta tamam, doğru hatırlıyorum.
Sana vermeyeceğim.
Yarın siz susuzluktan öleceksiniz.
Veya çok
Su veririm. Yarın
oğlanın da buradan biraz daha uzakta.
silah sıkın.
Ayrı işine yarayabilir. Belki de orada hala biraz kaynak kalmış.
Of, güzel taradık da patladı. Bütün ekipmanlarımız gitti. Mız, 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 mızıka var mı? Aa, eyvah.
Güzel.
Mızıka da yok. Bir aletimiz yok. Haydi.
Alıp su Heh, takas.
Ne olmuş?
Su veriyorsun. İşte
Like.
Pek zayıf görünüyor. Bir şeyler yemezse kötü olabilir. Ee, bu gece yemek yemezse sabaha göre
Ne yaptınız? Al radyo.
ikisine de. Köşedeki dükkan hala
Radyoyu vermiyoruzdur inşallah, değil mi?
karar verdi. Tam karanlıkta bir hırıltı duydum.
Yani alev aynen Dep depremden kurtarıyormuşsunuz. Düzgün bir şeyimiz yoktu ki zaten. Bir dakika. Ay, yemek vermeyi unuttum size. Hay hayır. Son. Aa değil mi? Ana. Hungry, aç, susamış. Size bugün yemek. Sekizinci günde susadıysanız beş günde bir dedik. Beş, beşinci günde su verdik. Yarından sonra size su veriyoruz. Bir şeyimiz yok. Alev mi? O Timi, hoş geldin canım. Tension, tension hungry. Size yemek vermedim mi ben? Timi sen neydin? Starving yok. Bunu starvation. Starvation. Starvation aç mı? Değişin susamış. Değişin susamış. Aç. Açlıktan ölmek üzere o zaman. Oo, dört yemek. Yemek bankası mı soydun lan? Dört yemek ne? Dört yemek, bir su. Kitabı kaybetmişim. Bir şey olmaz. Sizin yemeğin? Ha. Şimdi. Susamışsınızdır. Hepinize yemek su. Neymiş? Telefon çalıyor. Timmy git bak bakalım.
İnşallah bir şey olmaz. Hastalık kapmadıydın değil mi? Kapmamış. Niye?
Yok ya, sonunda şu pırıltıya ateş etmemeyi başardık abi. Önce geri döndü. Ee, hiçbir şey getirmedi galiba. El fenerimizle üzerimize gelen şeyler olduğuna göre karar verdik.
Yemek bası verdim size dün dokuz.
O uçak neymiş? Zavallı kesinlikle olası görünüyordu. O yüzden geceyi bizimle geçirmesine izin verdik.
Hazırlık yapacaksın. Mary Jane sen gidiyorsun. Dinleyin bakalım orayı.
Gidiyorlar.
Sakın bozmayın bak. Tek düzgün çalışan aletimiz o.
Bir şey olmadı sanırım. Hepsi zayıf görünüyor.
Oh!
Ee, ikisine de yemek vereceğim bugün.
Sonunda bozmadığınız için teşekkür ederim. Timmy ne yaptın?
Biri kendini hissediyor. Dışarı hazırlığa Kaynak tarafından da işe yarar.
Hastalık, hasta etmiş. Nasıl hasta etmiş?
Ama bugünlük beyaz yok.
Mary Jane sana ne verelim?
Şöyle
Sana ne verelim? Bavul al.
Ziyarete için ısrar ediyor.
Tamam mı? Şuraya, şuraya git.
Yaşlı ve günlerde yardıma muhtaç olabilecek bir olabilir.
Tamam mı?
Bu günde misafir yolunda pek güvenmiyorum.
Son olana kadar zamanımız var. on ikinci gündeyiz. Bavulu aldım.
Ben bunu göze alamam. Ee, bakalım bir şeyler yese iyi olacak.
Ay.
Çok
Şimdi neymiş? Thursday.
su.
Thursday.
Yemeyecek abi. elli altı yine geldi. Ted çok zayıf görünüyor. Yemek yemezse kötü olabilir.
Yorgun.
Bugünlük vermeyeyim.
Susamış.
Başka bir kaldığımız şey aslında biri
Starvation. Yorgun, susamış. Açlıktan ölmek üzere.
ya biri o kapıdan nefret ediyor ya da biri kapıyı açana kadar uğraşacak.
Yorgun.
Aç abi.
Aç, açlıktan ölmek üzere yaralı.
Zaten
Hasta.
son galiba.
Yorgun, açlıktan ölmek üzeresin. Al.
Abi.
Aç.
Ya ordu gelmiştir diye açtım. Haydutlar geldi. Dost canlısı yüzler görmek ümidiyle kapıyı açtık ama onu bir oyun hayal
Kaç gün sürer bilmiyoruz. Dört yemek tekrar. Of, yemek zulası mı bulduk? Yedi tane yemek.
gördüğümüz bir an olduysa
Şimdi sen nesin?
Bizi umursadıkları falan yok gibi. Yaşasak da ölsek de onlar için fark etmez.
Derneş.
Geleceğimiz parlak görünmüyor.
Susamış, susamış, susamış. Hepiniz susamışsınız.
Kaybettik.
Alın o zaman su.
Anladığım kadarıyla benim şekilde kapıyı çalabiliyorlar.
Dinleyin radyoyu.
Yani aynı metin yazıyor ve siz açıp açmamaya karar veriyorsunuz. Biz açtık ve başımıza böyle bir şey geldi.
Aç mısınız? Ted acıkmış.
Red tarafında bazen kırılacağı bir geliş korkuyor.
Ted de Timmy acıkmış sadece.
Ve o zaman kazanıyorum abi videoda.
Ee, eyvah.
Videoda aramıyorum yani.
Sinek ilacımız da yok. Yandık.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Böcekler istilacı kesin.
Abone olmayı, beğenmeyi falan filan unutmayın. Yorumlarınızı yazın.
Yok.
Sizi seviyorum.
Ana istila etmediler.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye.
Aç aç aç. Hep. Aa, Dolores aç değil. Ted aç. Ne zaman vereceğimi de tam bilmiyorum ki ya. Yarın da dayanın, yarın vereceğim size. Zamanınız çok oldu. Terzi susamış. Terzi. Oo, direkt. O zaman birazcık daha bekleyin. Kaç gün daha bekleyin. Aha. Medkit'te balta yok. Ne olacak?
Ne oldu? Ölme? Oo, susuzluktan ölmek üzereler. Tamam, yemek su benden bugün. Bugün yemek yemek. Çünkü bolca suyumuz, yemeğimiz. Açın kapıyı ya. Her şeye evet çekiyoruz. Videonun konusu her şeye evet olsun. Her şeye evet çekiyoruz dedik de. Gelmişim her şeyin. Bir bubble getirmiş. Yok la, bubble'la geri gelmiş. Hiçbir şey getirmedim mi? Dolores ne oldu sana? Hastalım.
Birlikte
Oğlum hiçbir şey getirmedin mi Mary Jane? Sen hiçbir şey getirmedin mi?
başımıza neler gelecek? Önceki iki denememizde farklı şeyler olmuştu. Birinde hayatta kalmayı başarmıştık seferde.
Sen hastasın diye tekrar acıktın değil mi? Ay, üf.
Diğerinde ise yok olmuştuk.
Aç hasta.
Şimdi ne yapacağız? Ben de bilmiyorum. Bakalım.
Aç. Hepiniz aç, açsınız.
Bu maceranın görüntüsüydü. Şimdi kendimize bir kaptan seçmeliyiz.
Hepiniz yorgun musunuz?
Daha önce Emmet ve Tom'la oynamıştık.
Yok. Siz ikiniz yorgun değilsiniz. Bu ikili yorgun.
Oyunda neler görevi de yazıyor.
Hah.
Buraya bastım.
Denersation olduğunuz zaman size vereceğim yemek.
Bunu yapalım.
Ne kadar yemeğimiz? Bayağı yemeğimiz var. Ver.
Özellik kararı ver. Sana da bakalım.
Çok iyi bir el elle başladık.
Kahverengi veya yani bunlar da olabilir ama galiba teyzeyle oynayacağım bu sefer.
Kedi Sharkov geldi.
Hadi bakalım uzaya.
Aa, ben bunu her şeye evet yaparsam yemeğim tamamen biter.
Bu zırh olur.
Yemeğim, yemeğimiz o yüzden yapmamamız gerek.
Güzel, bunları daha sonra Emmet'i bulmak istiyorum. Tom ve şey burada, radyo burada. Onları da alsak fena olmaz. Gel radyoyu al.
O neymiş?
Bunu aldım. Koş Tom'u al.
Tat.
Şimdi kitapla birlikte Tom'u al.
Hazırlık mı yapmışız?
Tolga ile işimiz bitti. Daha dönmeyeceğim buraya.
Ted.
Tom'a dönebiliriz.
Git bakalım baba.
Harika olur.
Eline bavul veriyorum senin.
Tom direkt var. Emmet neredesin?
Bavulu al.
Aferin sana.
Harita işaretlemeyi unuttuk.
Koş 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 koş. Boşu boşuna kapı üstüme kapandı ya. Ne alaka? Sağ tarafa girme. Asla.
Bazı şeylerde yemek vermem gerek. Düzgünce okumam gerek. Yemek verirsem çünkü Sharkov arkadaşları geliyor. Her gün bir yemek bir yemek gidiyor.
Buradaki sandığı aldım.
Denişin oğlum.
Burada bir yemek.
Ben bunları bir gün daha bekleseymişim bunlar olan olacakmış bunlara vallahi. Alayım.
Bunlara.
Ne? Neymiş bu?
Son bir yemek alalım.
Door. Bir avcı galiba mutant bir şey arıyormuş. Al mermiden. Al. Al. Zaten yağmacı gelirse Ted gelene kadar bir şeyler getirip getirirse yağmacılardan kurtuluruz.
Fazla gitmesin. Neler almışız?
Bir yemek verdiler.
Dört tane çorbamız var.
Çakmağımız var,
Şu an sen nesin? Hasta. Sen nesin Timmy?
kitabımız var, bant var, silah
Sen açsın yuh. Olan yemeği verdim daha, sün, daha dün sana.
Tabii bir de var. Buradan üretim
Ne zaman verdik biz onlara yemeği? Dünden önce verdik.
Biz ve
Dünden önce verdik. Bugün bugün susamanız gerek.
şimdi bugün yapmamız gereken güven verici bir konuşmayı yaparken
Ha, aç falan değil. Değil ana. Ne oldu lan size? Aç falan değilsiniz.
ne bileyim
Harita. Al kullanın oğlum. Her şeye evet diyorum lan.
hadi bakalım.
Bozarsanız da bozun.
Zekice bir konuşma yapmak güzel.
Şu, şöyle.
Ama önemli olan o konuşmayı kimin yaptığı. Dediğimiz bir anda
Kediler sorunu yapsak.
sürüngenler.
Kedi sorunu yapsak mı acaba? Susamış.
Alaka? Peki ne yaptın?
Susamış.
Yani mürettebat çok olumlu etkilenmedi bu durumdan anladığım kadarıyla ama yine de bir problem
Desert ne lan? Desert çok hasta herhalde. Kapıyı aç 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 aç.
Hadi bakalım. İlginç haberlerim var kaptan. Görünüşe göre bu arkasında boş bir bölge var.
Ne oldu? Ted. Şarkımı gönderdik. Tamam.
Kontrol edelim.
Ne, ne oldu? Aç.
Burada ilk
Açsın, susuzluktan ölmek üzeresiniz.
o yüzden
Tamam, hepinize yemek su. Ne getir? Hiçbir şey get yok. Sen çok güzelsin Ted.
ama maalesef
İki su, bir el feneri. Bavulu kaybetmişim, bir şey olmaz.
şeyler
Hepinize benden yemek ve su.
yardım çantası üretelim. Bu daha öncelikli ya da önce bunu üretelim.
Su ve yemek hepinize.
Diğerine daha sonra bakarız. Açlık durumları Peki bugünün
Mary Jane nerede mi? Mary Jane gitmiş.
ve mürettebatımızı toplayacağız.
Ana Mary Jane gitmiş, ben fark etmemişim.
Yapacağına karar vereceğiz.
Mary Jane'i ben dışarı gönderdim sanıyorum.
Devam.
Oh, sağlık kiti geldi.
Toplanmış ayrıca için Emet'e görev verdik.
Sağlık kiti geldi. This, this is. Sarkasta hungry, tamam.
Çorbacı. Güzel, böylece
Seni kimi iyileştirelim? Timmy, sen bize lazım oluyorsun. Dolarası gerek yok.
ne var acaba? Bence boş millet üyesi çekmeye uğraşacağız.
Seni iyileştireceğim. Keşif planı yarın yapacağım. El fener tut.
Teknolojinin ne buluruz falan boş ver.
Hav.
Artık onu gemiye çekme şansı da önemli değil.
Şarkı mu geldi yine?
Zaten ne oldu?
Keşke el fener tutmasaymışız. Merhaba Timmy, hoş geldin hayatına.
Değen ilk ülke olması
Ya bugün sen ge- gezmeye gideceksin.
testleri çoktan kısmı duymayı başardılar.
Dışarı gidiyorsun. Fener al. Fener veriyorum sana. Nereye? Bu sefer şuraya, şuraya git.
Katılımı reddetmek artık çoktan fırlatmak başlatacak.
Tam şuraya.
Uzay sporu kuralları ne olmalı? Hiç olmalı.
Ha, buraya git. Siz nesiniz? Aç, hasta.
Altıncı en yayınlar en basit kuralları.
Biri aç, yorgun, öbürü de hasta.
Un ve kıymeti ucuna dokunmaya çalışmalı.
Git bakalım.
Duvara öyle sert vurdum ki yirmi bir bölme Ve o böyle iki tane torba çıktı. Ayrıca geçenki
Oo, susamış. Susamış aç. Bilmem ne. Susamış aç. Susamış aç ve yorgun ol. Ay susamış.
sahip değiliz.
Ben susamış, aç, yorgun, hasta olduklarını biliyorum.
Yani güneş kremi musunuz?
Bu İngilizce kelimelerini.
Burada bir atmosferin olmadığı yerde
Susuzluktan ölmek üzere. Fighting.
kullanacağız.
Fighting ne ya?
Yapacak bir şey yok.
Susuzluktan ölmek üzere aç.
Yedinci gün. Tamam, güneş kremlerini
Ted, al sana yemek su. Doları sana da yemek.
ama şimdi çünkü kütle sentez eden o Türkler sadece
Ay su. Aç aç her şeyi aç. Her şarkı olma. Şarkı öldürmek istiyorlar.
kaynaklar edindik.
Ne?
Güzel. Açlık durumlarımız ne?
Kapı çalıyor.
Sana yemek. Sen tamam.
Ee, dur.
O zaman herkese dağıt diyelim.
This is fighting ne olduğunu bilmiyorum.
Hayır, üretme.
Sana yemek verdim. Sana bir şey vermek vermeyeceğim. Kapı çalıyor.
Diyor ama hadi geliştirelim ya.
Aç.
Olayı nedir? İlgilenmemiz gereken bir şey var. Çok garip bir şey değil ve
otuz küsürüncü günde ne oldu? Bir şey olmadı.
dediklerini çözebiliriz.
Ne? Tekrar kapımı yuh.
Ben
Bugün de ne varmış? Dizens. Aynen. Bak yemek, yemeklik şey geçti.
geliyor yani
Oo, iki, iki sushi sıra bir kumar.
gelen
Olmaz. Kumar yapamayız çünkü malzememiz yok.
tamam, biz o zaman onlara doğru ilerlemeye başladık.
Dolores. Dolores hastalıktan öldü. Timmy. Timmy tek sana kaldık. Deli. Eyvah. Eyvah. Susamış. Deli. Yorgun.
Gemi sağlam kalacak ama bizi çok etkileyecekmiş bu durum. Bu dalgaları atlatmak için bir plana ihtiyaç
Dolores öldü. Gitti Dolores. Dolores hayatına son verdi.
maalesef.
Yarın sen de ölme de. Dolores'in bedeni kaldı. Ted'in de bedeni kalacak. Radyo. Şarkı. Ne o susamışsın sen. Sana artık yapacağımız bir şey yok.
Ama onun haricinde
Tek sana. Sana ve Timmy'ye neymiş bu?
isteyeceğim. Peki bir şeyler üretsek mi acaba?
Her neyse ya kaybettik.
Lazım olabilir.
Of, Timmy geldi. Ne getirdin? Kitap getirmişim. El fenerini geri getirmişim.
Daha sonra kullanmak üzere yaratmayı deneyelim.
Yoksa el fenerini yok, el fenerini geri getirmişim. İki tane su. Bir goz maskesi. Kitap. Aferin Timmy. Timmy sen çok akıllı bir çocuksun.
E işte fena değil.
Çekil bakalım.
Tom halleder. Sen nasılsın bakayım?
Starvation ne ya?
Tom'a vereceğim. Hadi
Hungry, aç, tired. Yarın keşifler yapamam. Kimse gidemiyor. Dinleyin radyoyu, yarın, yarın vereceğim size yemek su. Ne kaptık? Değil mi? Kontrol edelim tekrar. Aç. Aç, yorgun. Yorgun. Tamam, yarından sonra verelim. Git bak bakalım Timmy. Timmy gitti. Timmy bir yere gitti. Ted. Tek sana şu an yemek verebilirim. Aç, susamış. Aa, radyoya bavul mu? Aa, olmaz. Kilidimiz olsa İskambil alalım. Kilidimiz olsa bak İs- İskambil alsak güzel olur. Sen şu an susamaman gerek. Aç mı? Oğlum sana verdim ya. Böcekler gelmiş, öldürün onu. Öldürün onu. Öldürdünüz mü? Aa, aa, Timmy, Timmy de sakatlamışken bir su mu buldunuz? Timmy de kendini sakatlamış. Oh, mis gibi oldu. Crazy Deli. Deli yorgun değil. Kurt yaralı. Yaralı yorgun. Teli deli haliyle göndersem ne olur? Lazım olur mu? La eşya. Ne lazım? Medkit. Medkit lazım. Medkit, silah ve balta bulup gelmen gerek. Ted. Ağaç susamış. Değil mi? Sen tek başına kalacaksın. Baba gidecek şimdi. Sana su vereceğim. Eline su. Su verilmiyor mu? Al el bakalım. Yakın zamanda son bulacağız kesin. Susamış. Hastalandın mı cidden ya? Yuh ya. İki defa seni iyileştirmek istedim. Susamış. Suyumuz bol var. Suyu. Üzgünüm. Suyu kabul edemem. Suyum çok var. Ayrı bir şey var.
Bakarak götürmek daha doğru olacaktır.
Ted geldi. Timmy gitti mi?
Bu nedir bilmiyorum. Üç gün sürecekmiş ama ben buraya göndereceğim.
Oğlum daha dün göndermedim mi ben seni Ted?
Maskesi verelim
Ha, Timmy gitti diye geri geldi bu. Timmy.
Ona göre zırh vereceğim.
Timmy nereye gitti? Timmy hayatına son mu verdin Timmy? Timmy.
Gönderelim.
Timmy.
Hadi bakalım şunu da işaretleyelim.
Timmy nereye gittin Timmy?
Tepki kanka. Ne yazık ki iniş sırasında radyo konsolu hasar gördü.
Neyse bu galiba öldük.
Tabii cevap da veremedim. İlkel bir saha radyosu bağlayabildim söylüyorlar.
Ölmedik. Yaşıyoruz.
Radyo
Aç.
yapabiliyorsan
Aç yorgun. Timmy, Timmy inşallah geri geleceksin.
kontrol eden bir dönen radyo konsolunu tamir
Bu neymiş? Mission come back edince.
hasarlı kullanımı alındı. Hala dışarıdan haber alamıyoruz. Evet, radyomuz hasarlı olduğu için dışarıdan haber alamıyoruz.
Shelter kaç su? bir, iki, üç, dört.
İdare edecekler.
En çok benim ne, neyim var?
Geminin yedek Ne alaka, bizim Astro'ya ne oldu? Astro etkisiz hale gelmiş. İçinde virüs ya da onun gibi bir şey olmalı. Kabin
On, on bir buçuk yemek.
meydana geldiğini
On bir buçuk yemek varmış.
doğru bir virüs neden oldu.
Durun bir dakika.
Astro'nun modülünü çekip açabilirsek başlatma
Artı beş diyor. Verelim yemek. Yemek verelim. Al.
zekamızı
Beş yemek. Çünkü yemeğimiz çok.
on dört.
Aa, sen de hastalandın, tam oldu cidden mi?
Ha, sorun yok.
Tek susadım buna. Tek susadım mı? Dört yemek verdik.
Tom hala peşimizi bırakmıyor ve bizim
Kitap al. Al oğlum, her şeyi alın lan, yeter.
her
Evet, kitap. Gitmedi. Kitap gitmedi. Kullanmışlar.
boruları boşaltmak için iki saat kovalarken yıldız bezeli sancak manşeti.
Direction. Silah verdiler.
Evet, hadi bakalım koçum. Bunu sen yapacakmışsın. Bu sefer ben
Git. Git, her şeye git. Yeter. Yeter artık. Son.
Radyo yardıma yapılarak Astro'nun vücudunda çok iyi şeyler yaptım ve sadece düzeltmekle kalmayıp bize otuz dört enerji kazandırdı. Çok iyi. Radyoyu tamir etmemiz lazım.
Ne, neymiş ki acaba?
Bu arada çok aç. Evet.
elli üçte The Anthony Anthony'nin ailesi.
Al sana da sana veremiyorum maalesef. Geminin en karanlık köşesinde paslanmış ve şişmiş
Oy, oyunumuz burada son buluyor.
buraya koymuş ve varlıklarını tamamen unutmuş olmalı.
elli üç günü yaşamışız.
Torbalar
beş virgül yetmiş beş su harcamışım.
yemeğimiz yok, tabii ki tutacağız. Hadi bakalım. Umarım torbalardan zehirlenmeyiz.
Daha okurken mi ya?
Çorbamız oldu.
Acaba bu altmış seconds'da kaç zaman hayatta kaldılar?
Üretimine devam ediyoruz. Radyomuzda yenilendi. Radyo modülü hala bozuk.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir bölüm oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.